Evet arkadaşlar, Biyoseli kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz canlılar domaini, canlılar alemi olarak da geçmektedir arkadaşlar. Biz canlıları üçe ayırdık. üç grupta sınıflandırıyoruz. Bakteriler alemi, arkeler alemi, bir de ökaryotlar alemi olmak üzere. Asla ve asla prokaryot alemi ve ökaryot alemi olmak üzere ikiye ayırmıyoruz fark ettiyseniz. üçe ayırdım. Bakteri, arke, ökaryot. Eğer prokaryot ya da ökaryot olarak ayırıyorsa bu hücredir. Canlılarda iki çeşit hücre tipi vardır. Bir prokaryot hücre, iki ökaryot hücreydi. Prokaryot canlılarımızda zaten bakteri ve arkeydi. Aslında aynı kapıya çıkıyor. Fakat canlılar bu üç basamak altında sınıflandırmış Linnaeus diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilkiyle başlayalım. Bakteriler alemi. Bakteri ve arke zaten prokaryot hücre tipinde olan canlılardı. Yani nasıl? İşte bir e, hücre var ve o hücre canlının tamamıdır. Yani bakteriler tek hücreli prokaryot canlılardır arkadaşlar. Prokaryot canlı özelliğimiz neydi? Organelleri yok, çekirdekleri yok arkadaşlar. Onu eklememişim. Çekirdekleri yok diyeceğiz. Neyi var? Hücre zarı var. Hücre içerisinde sitoplazma sıvısı var ve genetik materyal dediğimiz D N A veya da R N A'yı görebiliriz arkadaşlar. Bunun yanında ribozom içerecekler. Tüm canlılar ribozom içermek zorunda. Şöyle nokta nokta yapıyorum. Daha da başka bir şey hücrenin içinde içerdiğini söylemeyeceğim. Ribozom içeriyor. Ribozomu adını soyadınız gibi ezberleyin arkadaşlar. Ribozom protein sentezi yapan bir yapımızdır. Organel değildir sizin için arkadaşlar. Yeni müfredatta organel olarak geçmiyor. Organel demeyin bu yüzden. Yani hücreye yardım eden bir yapı olduğunu bilelim. Protein sentezi için gerekliydi. Tüm canlılarda ortak olduğunu söyledim. Peki neden gerekli? Protein tüm e, yapı taşlarımızı oluşturuyor arkadaşlar. İşte hücre zarının yapımında görüyoruz. D N A vesaire. Yani protein bizim için çok önemli ve tüm canlılarda ribozom var. Bunun sayesinde de protein sentezi yaparlar. Ee, bunun yanında genetik materyalleri var demiştim. D N A, R N A. D N A sitoplazma sıvısında dağınık halde bulunur. Prokaryotlara özgü bir ifadedir. Çünkü ökaryotların neyi vardı arkadaşlar? Çekirdekleri vardı. Ve ökaryot canlıların D N A'ları çekirdek tarafından korunduğu için, bu çekirdek olsun, sitoplazma sıvısında D N A görmüyorduk. Fakat prokaryot canlılarda bakteri ve arkelerin sitoplazma sıvılarında D N A'yı göreceğim. Çünkü onların çekirdekleri yok. Çok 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 önemli. Bakterinin neyi yok diye baktığımızda çekirdeği yok, organeli yok. Sitoplazma sıvısında dağınık halde bulunan bir D N A ribozom bulunuyor arkadaşlar. Bu arada prokaryot canlıların ortak özelliklerinden yine D N A'ları halkasal yapıdadır. Bu ne demek?
Ökaryot canlıların sizin bizim arkadaşlar D N A'larımız şöyle düz şekildedir, dümdüzdür. Fakat bakterilerin ya da arkelerin yani prokaryot canlıların D N A'ları halkasal şekli, şekildedir. Bakın halka şeklinde yaptım. Bu yüzden bakterilerin D N A'ları da halkasal olacak. Geldiğim sadece bakterilere özgü olan bir şeyden bahsediyorum. Bakterilerin D N A'ları histon proteini ile sarılı değildir. D N A'lar proteinle sarılı değil. Nasıl yani? Bakın arkadaşlar, bu benim D N A'm olsun. üç boyutlu bir yapıda bu bir D N A. Bu bakterimizin D N A'sı olmuş oldu. Fakat bunun dışında kalan arkeler, tüm ökaryotlar yani bakteri hariç tüm canlıların D N A'ları şu şekilde histon proteini ile sarılıdır. Kimlerin değildir? Bakterilerin değildir arkadaşlar. Geldim. Arkadaşlar bakterilerin hücre zarı olduğu gibi hücre duvarı da bulunabilir. Hatta bakterilerin hücre duvarına peptidoglikan adını veriyoruz. Ezberleyeceğiz. Peptidoglikan yapılı bir hücre duvarı, hücre çeperi duyuyorsanız arkadaşlar bu bakteridir. Adımız soyadımız gibi bilelim. Bir de arkadaşlar bazı bakteriler kapsül içerebilir. Yani hücre duvarının dışında kapsül maddesi bulunabilir. Hepsinde bulunmak zorunda değil, bulunabilir. Kapsül patojen yani hastalık yapıcı bakterilerde bulunur. Yani mesela bir boğaz ya da idrar yolu enfeksiyonu geçirdiğinizde gördüğümüz bakterilerde kapsül vardır arkadaşlar ve bu o canlının beslenme şeklidir. Şimdi bazı bakteriler fotosentez yapabilir. Bu cebimizde bulunsun. Bazı bakterilerde e, klorofil pigmenti denilen bir pigment var. Klorofil pigmenti. Ve bu pigment sayesinde arkadaşlar fotosentez yapabiliyoruz. Ama kapsül içeren bakterilerin zaten beslenme şekli e, parazit olduğu için parazit. Bu yüzden fotosentezle beslenmeye gerek duymuyor. Bu yüzden kapsül içeren bakterilerde klorofil pigmenti yoktur. Bu yüzden fotosentezde yapmazlar arkadaşlar. Şu şekilde yazdım. Ee, bunun yanında arkadaşlar bakterilerin e, uzun az sayıda kamçıları bulunabilir. Kamçı. Bunun yanında silleri bulunabilir. Kısa ama çok sayıdadır. Şunlar sildir. Ee, dediğim gibi hücre duvarı peptidoglikan yapısında olacak arkadaşlar. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar bu notlarıma, bu P D F notlarıma Shopier linkimden ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında bıraktım. Şimdi gelelim arkadaşlar. E, canlıların ortak özelliklerini bahsetmiştim. Ökaryotlar bizim için konuşmuştum. Bir tane organelimiz vardı. Mitokondri. Mitokondri Bizlerde neyi sağlıyordu? Enerji üretimini, oksijenli solunum ile enerji üretimini sağlayan organeldi. Yani siz yediğiniz besinden enerjiyi nerede üretiyorsunuz? Mitokondri organelinde üretiyorsunuz. Fakat bakterilerde organel yoktu. Bu yüzden mitokondri organeli yok. E bakteriler, bakteriler nasıl enerji üretiyorlar? Hücre zarının farklılaşmasıyla oluşmuş mezazom denilen yapıyla enerjilerini üretiyorlar. Oksijenli, oksijensiz solunum sayesinde. Yani mitokondrinin muadili olarak düşünebiliriz prokaryot canlılarda arkadaşlar. Dediğim gibi bazı bakteriler fotosentez yapabilir ama e, kloroplastları sayesinde değil. Kloroplast çünkü arkadaşlar organeldir. E, biz de biliyoruz ki e, prokaryot canlılarda, bakterilerde organel olmadığından e, kloroplastı da yok. Fakat fotosentez yapan bakteriler neyle yapıyordu? Klorofil pigmenti sayesinde e, fotosentez yapabilirler arkadaşlar. Bunları birazdan bahsedeceğim. Geldim bakterilere özgü bir önemli detaya daha. Bakterilere sadece özgüdür. Bakteriler endospor yapar arkadaşlar. Endospor yapmak ne demek? Sadece bakterilere özgü olduğu için ezberleyin, bilin arkadaşlar. Ee, çok ekstrem, çok zorlu koşullarda bakterinin kendi D N A'sını korumasıdır. Ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çok ekstrem, çok zorlu koşul, mesela çok sıcak bir ortam ya da çok soğuk bir ortamda bakterim ölmemek için D N A'sını eşliyor. D N A'sını eşleyince hemen üstünü koruyucu bir kılıfla çevreliyor ve genetik materyalini koruyor. Çok sıcak ortam buraları yakıyor ama bunu yakmıyor. Bu olay endospordur. Ee, mesela çeşme suyunu sıcak suyla kaynatıp içindeki mikropların ölmesini bekleriz değil mi? Fakat e, eğer çeşme suyunda bir bakteri varsa e, siz kaynattığınızda o bakteriyi öldürmüş olmuyorsunuz. Çünkü bakterimiz endospor yaparak kendini koruma altına alabilir arkadaşlar. Sadece bakterilere özgüdür. Arkeler bunu yapamaz. Çok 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 önemli. Bakterinin sınıflandırması arkadaşlar M E P kitabımızda geçmiyor ama beslenme şekillerine e, bakmanızı öneririm. Zaten canlıların ortak özelliklerinde beslenme şekillerinden bahsetmiştim. E, hızlıca buraya geçecek olursam bakteriler fotosentez yapanlar olabilirler. Fotosentez yapan bakterilerimiz vardır. Kemosentez yapan bakterilerimiz vardır. Heterotroflardan parazit dediğimiz işte e, kapsül içeren parazit bakterilerimiz vardır. Saprofit ayrıştırıcı işte ölü organizmaların üzerine giden bakteriler de bulunabiliyor arkadaşlar. Geldim bakterilerde üreme. Arkadaşlar bakterilerde üreme eşeysiz üreme şeklinde bölünerek çoğalıyorlar. E, dişi ya da erkek diye ayrım yok. Bu yüzden eşeysiz üremedir. Ana canlının ikiye bölünmesiyle meydana gelir. Bu asla ve asla mitoz değildir arkadaşlar. Mitoz için çekirdek varlığı şarttır.
Ee, ama biliyorsunuz ki bakterilerin çekirdeği yoktu. E, bu yüzden bu bölünmeye biz amitoz adını veriyoruz. Yani mitoz olmayan. Latince'de a olumsuzluk ekidir. Bu şekilde aklınıza kalsın. Olayın sonunda e, ilk başında bir tane bakteri varken olayın sonunda iki yavru oldu. Biz buna bu yüzden üreme diyoruz. Genetik çeşitlilik sağlandı mı? Hayır, sağlanmadı. Çünkü ana canlının aynısından iki tane oldu. Aklımızda bulunsun. Genetik çeşitlilik sağlanmadı. Sadece sayısal artışa neden olundu diyeceğiz. Bir diğer önemli konumuz konjügasyon. Arkadaşlar bu eşey, bakterilerdeki eşeysiz üreme arkeler için de geçerli. Şimdi anlatacağım konjügasyon olayı arkelerde de görebilirim. Konjügasyonu bilelim arkadaşlar. Konjügasyon eşittir nedir? Gen alışverişi. Gen aktarımı desek daha doğru olur. Çünkü alışveriş yok. Bir tarafa verim var. Tek yönlü bir e, gen aktarımı olarak kalacak. Şimdi arkadaşlar bizim bir bakterimiz vardı zaten. Neyse şurada anlatayım. Şöyle, şöyle kalsın. Şimdi bizim e, bir bakterimiz var arkadaşlar. Bakterimizin kendi D N A'sı var şöyle halkasal. Bir de bakterilerin bazılarında şöyle bir tane daha D N A var. Biz buna plazmit D N A diyoruz. Yani dirençli gen demek. Dirençli D N A demek arkadaşlar. Aklınızda böyle kalsın. Bir de sillere benzeyen kısa uzantılar var. Sille karıştırmayalım. Sil hareket etmeyi sağlar ve besinini yakalamayı sağlıyor. Ama bu kısa uzantıları biz pilus adını veriyoruz. Bunlar bir bakterinin diğer bakteriye tutunmasını sağlayan kollar gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada konjügasyonda aktarılan şey plazmit D N A'dır. Pilus aracılığıyla diğer bakteriye aktarılmasına konjügasyon tek yönlü gen aktarımı olarak bileceğiz. Bakteri ve arke yapabilir, prokaryot canlılar yapabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim bu olay nasıl gerçekleşiyor? Şimdi arkadaşlar ben e, bakteriyel bir enfeksiyon kaptım diyelim. Bu benim vücudumdaki birinci bakteri. Bu da benim vücudumdaki ikinci bakteri. Bakıyorum ikisinde de normal D N A var. Bir tanesinde plazmit D N A var. Yani dirençli D N A var. Ben hasta olduğumu görüyorum ve hemen antibiyotiğimi içiyorum arkadaşlar. Ortama antibiyotik eklendi. Bakıyorum e, dirençli D N A'sı olan bakteri ölmüyor. Çünkü antibiyotiğe dirençli bir geni var. Fakat iki numara ölebilir. Bu yüzden ne yapıyor biliyor musunuz? Bir numara. Pillusları aracılığıyla, eğer pillusu yoksa yapamaz. Pillusları aracılığıyla hop diğer bakteriye tutunuyor. Bir sitoplazmik köprü kuruyor. Pil, e, plazmitini kopyalayıp diğer bakteriye aktarıyor ve olayın sonunda ikinci bakterimde e, plazmit dirençli gen e, karşımıza çıkmış oluyor arkadaşlar. Yani olayın sonunda bakın sayısal bir artış olmadı. Olayın başında da iki bakteri var. Olayın sonunda da iki bakteri var. Bu yüzden bu bir üreme değildir. Yanıltıcı sorular geliyor. Biz buna üreme demeyeceğiz. Ama ne oldu?
Genetik çeşitlilik sağlandı. Çünkü iki numaralı bakterinin ilk başta böyle bir geni yokken olayın sonunda plazmit dediğimiz bir e, genle karşı karşıya geldi arkadaşlar. Pilus yoksa aktarım olmaz. E, plazmit yoksa aktarım olmaz ve bu her zaman tek yönlü gerçekleşir arkadaşlar. Geldim arkeler alemine. Arkeler dediğim gibi bakterilerle çok benzer özelliği var. Biraz önce bahsettim. Gene onlar da tamamı tek hücrelidir. Tek bir hücre var ve canlının vücududur. Prokaryottur, yani çekirdeği yok, organeli yok, sitoplazma sıvısı var. E, D N A halkasaldır, sitoplazmada dağınıktır, ribozom var ve protein sentezi var arkadaşlar. Bakteriden ayıran özelliği D N A'sı histon proteini ile şu şekilde sarılıdır arkadaşlar. Ee, diğer tüm ökaryot canlılar gibi D N A'sı halkasaldır. Arkeler e, yapısal olarak ökaryotlara biraz daha çok benziyor. Çünkü arkelerin ribozomları e, bakteriler kadar küçük değil, ökaryotlar gibi büyüktür arkadaşlar. Bu yön, bu yönüyle ökaryotlara daha çok benzediğini söyleyebiliriz. Arkelerin de hücre duvarı var arkadaşlar. Bunların hücre duvarı, duvarına pseudo peptidoglikan diyoruz. Glikan. Bakterilerinki neydi? Sadece peptidoglikandı. Ee, arkelerinki pseudo yani yalancı peptidoglikan diyeceğiz. Yani gidip de peptidoglikan var demiyoruz. Ona benzer bir yapı yalancı peptidoglikan yani pseudo peptidoglikan hücre duvarı olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Arkeler ne yapmaz? Endospor yapmaz. Çünkü endospor yapmak bakterilere özgüydü. Çok ekstrem koşullarda, zorlu koşullarda bakterinin D N A'sını kopyalayıp bir kılıfla çevreleyip korumasıydı. Arkeler yapmıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü arkelerin zaten yaşam alanları çok ekstrem koşullardır. Bunlar ekstrem koşullarda yaşayan canlılardır. Bu yüzden kendilerini korumalarına ihtiyacı yoktur arkadaşlar. Arkelerin parazitleri yoktur. Hiçbir insan ya da canlı arkelerden hasta olmaz. Neden e, bu kadar dayanıklıdır? Birinci nedeni hücre zarı yapısında e, ki bir değişimden dolayı. Hücre zarında şu fosfolipitleri daha öğrenmedik ama fosfolipitler karşılıklı gelip birbirleriyle kaynaşıyorlar. Normalde şu fosfolipitler karşılıklı geldiklerinde sizin bizim tüm canlılarda birleşik değildir. Ama arkelerde şu fosfolipitlerin şu kuyrukları birleşik olduğu için e, hücre zarları daha e, dayanıklıdır. Bu yüzden ekstrem koşullarda yaşayabilirler. Bir diğer nedeni de en, içerdikleri enzimler sayesinde endospor yapmalarına gerek kalmıyor arkadaşlar. Arkeler e, plazmit içerebilirler. Demin saymıştım. Konjugasyon yapabilirler. Eşeysiz ürerler. E, gene glikojen depolarlar. E, Şöyle aklınıza kalsın arkadaşlar. Bitkiler hariç tüm canlılar glikojen depolarlar. Bunu bir yere not alın ve ezberleyin. Bitkiler nişasta depolar. Çünkü glikojen ve nişastayı canlıların temel bileşenlerinde daha ayrıntılı işleyeceksiniz ve aklınızda bulunsun, önemlidir.
Şimdi e, yaşadıkları çevre, ya, çevre koşullarına göre arkeler ayrılıyor. Metanojenik arkeler var. Yani metan gazı üreten arkeler, işte çöplüklerde görüyoruz. E, ekonomiye katkıları da olabiliyor. Biyogaz üretiminde kullanılabiliyor. Otçul memelilerin sindirim sisteminde selüloz sindirimini sağlayan metanojik arkeler var. Halofil arkeler var. Aşırı tuzlu ortamlarda, işte tuz gölünde vesaire buralarda yaşayabiliyorlar. Bunlar fotoheterotrofluk yapıyorlar. Termofil arkeler var. Aşırı sıcak ortamlarda yaşar. Psikrofil arkeler ise çok daha soğuk ortamlarda yaşar arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda ökaryotlar alemine bakacağız. Ökaryotlara tek tek bakacağız. E, bu arada bana destek olursanız, bu videomu beğenip bana abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü e, şu ana kadar çok bir beğeni alamadım. E, desteğiniz benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.